Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi YouTube, e, YouTube'da yorum yapan bir arkadaşımız var, Neslihan isminde. İsmi de teyzemin adı bu arada. Neslihan arkadaşımız bir tane model yapmıştık. Sürekli o modelin altına ara ara bana hatırlatmalar yapıyor. Bu modeli ben tunus yapraklı ve iki motifli olarak istiyorum. Kadriye Bal Keskin ablamın e, yaptığı gibi olduğunu söylüyor. Kadriye Bal Keskin abla yapmış. İki motifli ve tunus yapraklı. Biz normal yapraklı ve üç motifli yapmıştık. Şimdi o modeli değerlendireceğiz arkadaşlar. Yazmamdaki renkler uygun renklerle geldim. Yeşilim. Bu rengi kullanacağım. Bunu kullanacağım. Bir de beyaz kullanacağım. Şimdi modelimizi görelim öncelikle. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Neslihan arkadaşımızın istediği model bu iki yaprak. Pardon, iki motifli tunus yapraklı. Bu şekilde bunu yapacağız. Biz bunu şundan üç tane yapmıştık. Şu kenarlarına iki tane yaprak yapmıştık ama şu normal bildiğimiz yapraktan yapmıştık. Tunus değildi. Şimdi Neslihan arkadaşımızın istediği gibi değerlendireceğiz. İnşallah modelimizi. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi ara noktamızla başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, bu parmağımdaki siyahlıklar, tencerenin dibini tutturdum. Sarma yapmıştım. Neden bilmiyorum. Sulu da olsa bazen tutuyor o tencere. Onu temizlerken cifle olunca cif böyle işletti. Arkadaşlar kusura bakmayın. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Hemen tığ battı içerisine girdim. iki çekiyorum. iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir, başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. Biraz daha yakınlaştıralım. dört adet zincir çekiyorum. Bu araya girip kapatıyorum. Bu vereceğimiz ara. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim.
dört zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. iki, iki çekelim. dört zincir bu aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde aramızı veriyoruz. Kaç tane ara yapmak isterseniz iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş. Araya bir zincir, yandakine girelim. iki, iki çekelim. dört zincir aradan gir kapat, on oldu. iki, iki çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Sesim gitti arkadaşlar. Şimdi ben on iki tane ara verdim. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Bu kadar ara benim için yeterli. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. iki adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. Bu şekilde kutucuklar yaptım gördüğünüz gibi. üç tane boş kutucuğumuz var. Şimdi sekiz adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen nerede kapatmışız? Evet. Şu pimpirin önündeki kutucukta kapatıyorum. Yani bir, iki, üçüncüde. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim ve dönüş yaptım. yedi zincir çektim arkadaşlar toplamda. Dönüş yaptım. Şimdi buradan yaprak yapacağız. Tunus yaprak. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Bu bir. İl, e, tığımdaki ilmeğimle birlikte iki tane oldu. Zincirin altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek üç. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek dört. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek beş. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek altı. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek yedi. Şimdi sekizinciyi bu yuvadan alıyorum. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Şu an sekiz tane ilmeğim var tığda. İpin ucunu alıyorum, iki kapattım. İpin ucunu aldım, iki kapattım. İpin ucunu aldım, iki kapattım, iki kapattım.
iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapattım ve iki kapattım, geriye gittim. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya belli ediyor kendini batacağınız yerler arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Hemen dibindeki noktaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. iki. Yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. üç. Hemen yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. dört. Yandakine girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. beş. Yandakine girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. altı. Yandakine girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. yedi. Bakın son yuvamıza girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. sekiz. Şu an sekiz tane ilmeğimiz var. Tığ da yine ipin ucunu aldım. iki kapattım. İpin ucunu aldım. iki kapattım. İpin ucunu aldım. iki kapattım. iki kapattım. iki kapattım. iki kapattım ve iki kapattım. Geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. iki. Yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. üç. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. dört. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. beş. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. altı. yedi. Son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. sekiz. Bu ilk zincirin üzerine topladığımız ilmekle beraber bu üçüncü ilmek toplama sıramız arkadaşlar. Üçüncü sıramız. İlk zincir çekip üzerine topladığımızla birlikte. iki çektim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. İpin ucunu aldım. iki çektim. İpin ucunu aldım. iki çektim. Geriye gittim. Şimdi yaprağımızın boyutu bu kadar. İsterseniz bir sıra daha ilmek alıp büyütebilirsiniz. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Şimdi bütün yuvalara sık iğnesi yaparak gidiyorum. Yandakine gir, sık iğnesi. Yandakine giriyorum, sık iğnesi. Yandakine girdim, sık iğnesi. Yandakine girdim, sık iğnesi. En son yuvama girdim, sık iğnesi. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Şimdi bu kenardan ineceğim arkadaşlar. Bakın bir zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvaya girdim, sık iğnesi. Bir alt sıradaki yuvaya girdim, sık iğnesi. Şimdi bu ana yuvama giriyorum. Sık iğnesiyle sabitliyorum. Yaprağımızı böylelikle tamamlamış olduk.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Başına iki kez aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuva içerisine girdim. Kapattım. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, beşinci ve altıncı. altı adet sık iğnesi yaptım. Yedinciyi yuvada sabitledim. Bu bir tane dalımız hazır. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Başına iki kez aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Bu birinci sık iğnem. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. altı adet sık iğnesi yaptım. Yuva içerisine girdim. Yedinci sık iğnemle sabitledim. İki tane dalımız hazır. Buradaki dibindeki o kutucuğa bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Araya bir zincir, başına bir aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu kutucuğun arasına gir, kapat. Araya bir zincir. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir, aradan girdim, kapattım. Yani arkadaşlar şu ilk aranızda kaç tane yapmışsanız, ben on iki yaptım. Sonra bu dibindeki kutucukları yapıp yaprağı yaptım arkadaşlar. Siz de bu ilk aranızı sayıp ondan sonraki arayı da o şekilde yaptıktan sonra üç tane boş kutucuk yapıp sekiz zincirle dönüp bu yaprak ve dalları oluşturacaksınız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitliyorum. Şimdi burası düz yüzü arkadaşlar, ön tarafı. Buradan ilk çubuğumun, dalımın tepesindeki o yuvaya girip ipimi sabitliyorum.
Şimdi sabitledik. Bir zincir çektim, başına bir aldım. Tekrar yuvaya girdim, yeşil yuvaya. İlmek aldım, iki, iki kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu yuvaya girip iki, iki kapattım. Yuvanın içerisine giriyorum. Kapatıyorum. Araya bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın yine bu yuvaya giriyorum. iki, iki çekip yine bir yuva hazırlamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu yeni hazırladığım yuvaya giriyorum. altı zincirimi kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bu altı zinciri girdiğim son yuvaya giriyorum. iki, iki çekerek bir yuva daha hazırladım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu son hazırladığım yuvaya giriyorum. Bakın son hazırladığım altı zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bu son hazırladığım yuvaya tekrar giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine yeni yaptığımız yuva, oluşturduğumuz yuvaya girip kapattım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın son altı zinciri kapattığım yuvaya tekrar giriyorum. iki, iki çektim. Şimdi bir yuva oluşturmuş olduk. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yeni oluşturduğum bu yuvaya girip altı zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın son altı zinciri girdiğim yuvaya girdim. iki, iki çekerek yeni bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yeni oluşturduğum bu yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Hemen dibindeki o altı zinciri kapattım. Yuvaya tekrar girdim. iki, iki çekerek tekrar bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu yeni oluşturduğum yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip başına bir aldım. Son oluşturduğum yuvaya tekrar girdim. iki, iki çekerek yine bir yuva oluşturduk. Şuradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş. Bu altı zincirle yaptığımız kiprik sayısı arkadaşlar bu dokuz tane olacak. altı zincir, Bakın dibinde oluşturduğum yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, başına bir aldım. Buraya tekrar giriyorum. iki iki çekerek bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok özür dilerim. beş, altı zincir çektim. Bakın son oluşturduğum yuvaya tekrar girdim ve kapattım. Tabii bu sökülmüş. altı değil beş oldu. Bu son oluşturduğum yuvaya girip kapattım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bu son oluşturduğum yuvaya girdim. iki, iki çekerek yeni bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kirpiğim oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bir zincir çektim. Bu yuvaya girip bir sık iğnesi yaptım. Aşağıda yeşil yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp sık iğnesiyle kapattım. Yani şundan dokuz tane olunca yine yuvada sabitliyoruz. Araya bir, iki, üç, dört zincir, yandaki dalımın üzerine girip sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir zincir çekip başına bir alıp tekrar giriyorum. iki, iki çekerek ilk yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İlk oluşturduğum yuvaya girip altı zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bu oluşturduğum yuvaya tekrar girip iki, iki çekerek ikinci yuvamı oluşturdum. Burada ne yapmış isem burada da aynısını yapıyorum ve dokuz tane böyle olunca yine burada kapatıp dönüyorum. Aynı işlemle yaptım arkadaşlar. Yine yeşil yuvama giriyorum. Sık iğnesi ile sabitliyorum. Bir adet de zincir çekip ipimi kırıyorum. Bunda da dokuz tane olana kadar işlemi aynı tekrar ettim. Bu şekilde şu ipleri temizleyip son noktasını yapacağız. Şimdi beyaz rengimi aldım. Ee, benim yazmanın ana rengi beyaz olduğu için beyaz kullanacağım. Sizler yazmanızdaki renklere göre uygulayabilirsiniz. Burada dokuz tane bu pimpirikten var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört sayıyorum. Beşinciye giriyorum. Yani burası yuva oluyor. dört de burada kalmış oluyor. dört de burada. Girdim buraya, ipimi sabitledim beşinci yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Bu birinci. bir, iki, üç, dört zincir çekip girip kapatıyorum. İkinci. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girip kapattım. Üçüncü. bir, iki, üç, dört zincir çekip girip kapattım. Dördüncü. dört kez dört zincir çekip kapattım ve ipimi kırdım.
Bu işlemin aynısını buradaki bir, iki, üç, dört sayıp beşinci yuvaya da aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Neslihan arkadaşımızın istediği model bu şekildeydi. Biz de isteğini yerine getirdik. İnşallah da anlatabildik. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.